Vicente Calderon stadından hepinize merhabalar ve mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Şampiyonlar Ligi heyecanı her bir yanımızı sarmış durumda. Şampiyonlar Ligi temsilcimiz Galatasaray Atletico Madrid deplasmanında. İşte oyuncular tünelden çıkıyorlar hakemlerin önderliğinde. Maçın hakemi İtalyan Rizzoli. Galatasaray 4 puanla 3. sırada ve Atletico Madrid 7 puanla 2. sırada. Galatasaray'ın bu maçı mutlaka kazanması lazım. İşte tüyleri diken diken eden Şampiyonlar Ligi marşı. Az sonra İtalyan hakem Rizzoli'nin düdüğüyle ilk vuruşla maç başlayacak dediğim anda ilk düdük geldi. Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Haydi aslanlar. Koke. Juanfran, Olcan Adın, Emre, geriye döndü Hakan. Galatasaray'da iki önemli eksik var değerli izleyiciler. Selçuk İnan ve Burak Yılmaz kart cezalısı oldukları için bu önemli mücadelede, bu kritik maçta forma giyemiyorlar maalesef. Bu da işleri biraz zora sokacak gibi. Tabii Hamza Hamzaoğlu'nun da şok ayrılığından sonra Galatasaray ne yapacak merak konusu. Şu anda takımın başında bu maçta Taffarel var. Faul. Koke topun gerisinde. Luis'le oynadı. Şimdi Koke gelmiyor ona. Şimdi Sabri. Sabri. Sabri süratle sürdü topu Sabri. Saul var karşısında. Sıyrıldı ondan, enteresan çalımlar Sabri'den. Geriye döndü Şeju. Bilal. Wesley Sneijder, tekrar Bilal. Wesley Sneijder paslaşması. Yasin. Nefis bir pas Umut. Şut pozisyonu Umut ama Umut. Ne yaptın Umut? Orada gelişine vursa net gol pozisyonu ama Umut Bulut bu pozisyondan faydalanamıyor. Şimdi Griezmann. Griezmann bırakmadı topu. Galatasaray iyi başladı değerli izleyiciler. Bakalım maçın devamında neler olacak. Şimdi Griezmann. Araya giren Podolski ama tekrar Griezmann. Döndürmemek lazım. Hakan var orada. Müdahalesi yerinde Emre şimdi. Emre Çolak. Sürüyor topu Emre Çolak. Emre bırakmadı topu. Saul onu rahatsız etti. Emre. Emre Çolak. Umut pas istedi. Umut'un önüne doğru nefis pas. Umut gol pozisyonu. Umut ve gol! Umut Bulut. Galatasaray 1, Atletico Madrid 0 değerli izleyiciler. İşte Umut ve gol sevinci. Umut Bulut. 15. dakika. Emre Çolak nefis klas bir pas. Umut'un önünde kaldı top ve Umut. Umut işte Muslera böyle seviniyor gole değerli izleyiciler.
Umut Bulut affetmiyor işte golün tekrarı. Tekrar ekranlarda. Emre nefis getirdi topu. Umut Bulut pas istedi. Offside yok. Emre'den çok klas bir pas. Savunmaya da çarpmış. Umut'un önünde kaldı top. Umut'a sadece dokunmak kaldı. Kaleci Moya ne yapsın? Skor 1-0 değerli izleyiciler. Galatasaray'ımız önde. Şimdi Godin. Juan Fran. İyi başladık mücadeleye. Devamı da gelsin. Gabi, Griezmann. Griezmann, Bilal onu rahatsız etti. Emre girdi araya. Aferin Emre. Emre baktı şöyle arkadaşlarına. Kime verecek? Verdi Umut'a. Umut tekrar Emre ile oynadı. Emre sıyrılabilir ama orada bir faul yok mu? Thiago, hakem devam dedi. Vermedi İtalyan faulü. Thiago. Podolski bunu da vermedi. Şimdi top bizde. Olcan. Emre Çolak. Wesley Sneijder. Sneijder'den Umut'a, Umut'tan uzun fakat biraz sert bir top. Lukas Podolski yetişemiyor topa. 15. dakikada Emre'nin nefis pası, adeta ders olarak izletilecek bir pas ve Umut'un nefis vuruşu ve gol. 1-0 öndeyiz. Luis şimdi. Soldan sürüyor topu Luis. Yasin onu rahatsız etti. Luis Saul. Bilal. Tekrar Saul. Dikkat etmek lazım. Griezmann aman geçmiyor Allah'tan. Tekrar Torres'e gelir mi? Gelmedi. Juan Fran. Sneijder bir kontra atak olabilir mi? Umut sıyrıldı rakibinden. Umut baktı arkadaşlarına Umut. Sağ tarafta Yasin kendini göstermişti ama biraz geç kaldı Umut pası vermekte ve şimdi tekrar Atletico Madrid atağını izliyoruz. Saul, Torres etkili bir pas. Chejo riske girmiyor ve korner. Köşe vuruşu kullanacak Atletico Madrid. Dakikalar 29 değerli izleyiciler. Koke kullandı şimdi. Uzaklaştırıyoruz. Gabi vurdu. Gabi. Etkili bir vuruş Gabi'den. Bir an nefeslerimizi tuttuk. Dilimiz dolandı. Gabi gelişine çok etkili vurdu. Şans bizden yana Allah'tan, çok yakın mesafeden dışarıda out. Atletico Madrid gole işte böyle yaklaştı ve Gabi böyle üzülüyor bu vuruşu sonrasında. Muslera topun gerisinde kaleci vuruşunu kullanacak. Paslaşarak kullandı. Chejo. Yasin. Sabri'nin önüne doğru. Sabri Yasin'le oynadı. Yasin Umut'u düşündü. Düşünce güzel ama uygulama başarısız. Şimdi Koke. Koke. Fernando Torres. Zor da olsa Gabi'ye doğru uzattı pası. Karşısında Emre var. Emre'den sıyrıldı Griezmann. Sneijder var orada. Koke. Yine etkili geldi Atletico Madrid. Bir pas Koke'ye gelmiyor. Şimdi Sneijder bir kontra atak. Emre Çolak Umut pas istedi. Emre sıyrıldı Thiago'dan. Pası Olcan'a. Olcan adından uzun bir top ama çok işte bu bölgelerde bu topları kaybetmemek lazım. Saul şimdi.
Verdi pasını Luis, Saul paslaşması. İlk yarıda artık son bölümler değerli izleyiciler. 42. dakikanın içerisindeyiz. Şimdi Griezmann. Luis yine sol kanattan etkili gelme düşüncesinde Atletico Madrid ama Yasin girdi araya. Sabri. Yasin paslaşması. Galatasaray'da Hamza Hoca'nın ayrılığından sonra Mustafa Denizli teknik direktör olarak Galatasaray'ın başına geldi ama başta da söylediğim gibi bu maçta Taffarel yetkili isim Galatasaray'da. Şimdi Olcan pasını aktardı. Yasin'e gelir mi? Gelmiyor. İlk yarıda artık bizim saatlerimiz sürenin bittiğini işaret ediyor. Bir dakikalık uzatma da bitmek üzere. Hakem her an düdüğü çalabilir. Ve dediğim anda düdük geldi değerli izleyiciler. 1-0 mutlu gidiyoruz soyunma odasına. İkinci yarıda tekrar buradayız.
Lo hagan de forma ordenada para evitar atascos.
İkinci yarı başlıyor. Emre şimdi. Emre'nin pası Yasin. Podolski. Tekrar Yasin'i düşündü, geçmiyor Thiago. Koke. Bilal, Wesley Sneijder. Umut geriye döndü Emre. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Saul girdi araya. Faul bekliyoruz ama Rizzoli çalmadı. Bilal. Emre Çolak. Podolski. Olcan Podolski'yi düşündü. Geçmiyor. Biraz hızlı bir top. Gabi. Griezmann, Gabi. Torres'e doğru. Şimdi Yasin. Bir kontra atak olabilir mi? Wesley Sneijder. Olcan Adın. Lukas Podolski, Emre paslaşması. Griezmann. Griezmann. Top evet çizgi dışarısında ve taç. Emre bugün hakikaten müthiş oynuyor değerli izleyiciler. Goldeki payı çok büyük. Çok klas bir pas attı Umut'un önüne. Umut'un dokunması yetti gol olmasına. Şimdi Juan Fran. Dakikalar 57. Juan Fran karşısında Podolski var. Griezmann. Emre girdi araya yine. Griezmann, top Atletico Madrid'li oyuncularda. Koke. Pasını aktardı Saul. Etkili bir pas Griezmann, aman vurdurmayın Muslera. Muslera, Muslera. Etkili geldi yine Atletico Madrid. Bir anda etkili bir pas Muslera ile burun buruna getirdi ama Muslera başarılı pozisyonda. Şimdi Torres. Luis.
Tekrar Luis Saul oynadı. Pası Fernando Torres. Yine etkili bir pas. Aman dikkat, Sabri girdi araya. Şimdi Bilal. Wesley Sneijder. Sneijder şöyle bir baktı. Umut el kaldırdı. Sneijder topu bırakmadı. Şimdi Podolski. Umut Bulut'a attı. Umut'tan Yasin'e. Yasin'den tekrar Umut'a, gelir mi gelmiyor, araya giren Godin. Sneijder topu takip etti ama. Top Torres'in önünde. Fernando Torres. Geriye döndü Luis. Koke'yi düşündü, araya girdik. Şimdi Umut pasını aktardı Bilal. Bilal baktı arkadaşlarına Bilal. Bilal Sneijder'i gördü. Sneijder'den Yasin'e. Yasin yaptı ortayı. Umut gol pozisyonu, Umut vurdu. Boşta kaldı top ama Godin. Umut'un vuruşu Moya'dan döndü. Top bir anda boşta kalmıştı. Savic. Koke. Saul. 70. dakika geride kaldı değerli izleyiciler. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Griezmann'a doğru. Şimdi Gabi. Dikkat etmek lazım. Sneijder geçti onu. Gabi aman vurdurmayın. Gabi. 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 Muslera. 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 Günün etkili ismi Muslera. Galatasaray kalesini adeta gole kapattı bugün. İşte pozisyonun tekrarı. Bir anda bomboş kaldı. Etkili bir vuruş ama Muslera dikkatli. Parmaklarının ucuyla çeldi ve korner. Köşe vuruşu kullanılacak. Topun gerisinde Koke. Dakikalar 73. Koke içeriye baktı. Pas olarak kullanacak. Koke. Şimdi verdi pasını Thiago. Koke paslaşması. Koke yaptı ortaya. Aman dikkat edin. Ve uzaklaştırıyoruz. Artık bu dakikalar çok kritik. Wesley Sneijder. Özellikle çıkarken top kaybetmemek lazım. Sneijder. Sneijder bırakmadı. Sneijder'in pası gitmiyor. Şimdi gitti. Podolski. Çok az kaldı çocuklar. Torres. Bilal girdi araya. Aferin Bilal. Hakim Yasin. Yasin. Thiago onu rahatsız etti. Sabri Sarıoğlu. Tekrar Yasin. Orta şansı Yasin. Sneijder'i gördü. Yasin tekrar Sneijder. Gol pozisyonu. Sneijder vurdu, gol mü? Hayır Moya. Nasıl gol olmaz? Nasıl gol olmaz? Son anda Moya. Sneijder'in vuruşunda top savunmadan sekti ama. Moya bu golü yemiyor. Bu golü yemedi. Şimdi Griezmann. İkinci gol bizi çok rahatlatır. Emre, aferin Emre. Kontra atak şansı. Umut Bulut'a doğru. Karşısında Godin var. Godin müdahale etti. Kaptı topu. Griezmann. Juanfran. Dakikalar 82. Olcan Adın. Zafer'e çok az kaldı. Emre. Kaptırdık topu, işte bunları yapmamak lazım. Gabi. Griezmann. Griezmann'dan Gabi'ye doğru. Orada Olcan var. Aman Olcan kaptırdı topu. Dikkat Hakan. Uzaklaştırın, aferin.
Faul. Faul ve sarı kart. Fernando Torres yaptığı hareket sonrasında sarı kart görüyor. İtalyan verdi sarı kartı, işte pozisyonun tekrarı. Dakikalar 85 değerli izleyiciler. Artık bu iş bitmek üzere. Çok az kaldı. Bilal. Pasını aktardı şimdi Sabri. Sabri Sarıoğlu. Umut. Umut pasını aktardı. Jose Rodriguez az önce girmişti oyuna ama Moya. 87. dakika. Moya eliyle başlattı, oyunu kurdu. Savic. Koke. Tekrar Koke. Atletico Madrid yükleniyor. Luis yaptı ortayı. Aman gol mü? Hayır, of of direk. Öpüyorum o direkleri. Öpüyorum o direkleri. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Son saniyede olacak iş değil. Podolski. Uzaklaştırın çocuklar, vurun gitsin. Bitti artık. Hakemin düdüğü ağzında ve bitti. Çaldı İtalyan, bitti. Aferin çocuklar. Galatasaray 1, Atletico Madrid 0 maçın skoru. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
El marcador se coloca en un resumen de la jugada.